Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tekrarını nasip etsin. Bugün size kasımpatlarının ilkbahar budamasını göstermek istiyorum. Kasımpatlarım artık köklerden gelmeye başladı, fideler görüyorsunuz. Ben bunları ilk Ocak ayında hala üzerlerinde çiçek vardı ve budamadan bırakmıştım. Budamıyorum. Budadığım zaman kışın donabiliyorlar. Bu kuru dallar onların kökünü koruyor. Birçok kasımpatımı dondurdum. Kimisini yanlış kesim sonucu kaybettim. Ama artık en doğru yolun bu olduğunu kendim tecrübe ederek buldum. Bu kasımpatım yaklaşık 10 yaşında bir kasımpatı. Ve bu şekilde bıraktığımda ve bu budamasını da, ilkbahar budamasını da bu şekilde yaptığımda çok iyi sonuçlar aldım. Acele etmeyin. Bahçe işlerinde acele etmemek lazım. Bazı şeylerde de tam zamanında el atmak gerekiyor. Şöyle toprak yüzeyinden 2, 3, 4, 5 santime kadar olacak şekilde bir budama makasıyla kesiyorum. Elinize de mutlaka bir eldiven takın. Hem elinize bir şey batmaz. Bakın şunlar kesmiş olduğum kasımpatlarının kökleri ve burada papatyalarım da var, aslan ağızları var. Hepsini budadım. Hiçbirini kesmemiştim sonbaharda. Çiçekleri üzerinde kuruduklarında öylece bırakmıştım. Aslında kuruma da değil, uykuya geçmişlerdi. Şimdi uyanmaya başladı hepsi. Bakın taşların arasından bile çıkan aslan ağızları, kasımpatları, hatta çileklerim bile var. Burada çilek de kök atmış. Şöyle çiçek tohumlarından dökülenlerden küçük küçük fideler gelmeye başlamış. Ben de merak ediyorum, acaba bunlar hangi çiçeğe ait? Aslan ağzı mı, kasımpatı mı, yoksa papatyalara mı ait? Göreceğiz büyüdüklerinde. Şöyle diplerine biraz gübre koyuyorum. Gübreniz yoksa torf koyabilirsiniz. Hazır çiçek toprağı da çok hafiftir. Ondan koyabilirsiniz. Saksıdaysa da kasımpatlarınız bu şekilde budayın. Kasımpatlarının en büyük düşmanı, çiçeklerin en büyük düşmanı salyangozlar. Salyangozlar için de kanalımda onlardan nasıl kurtulacağımıza dair videolarım var. Doğal çözümler var ve gerçekten çok etkili. Ben de yine buralara yapacağım. O videoları izleyerek bahçenizde önlemler alabilirsiniz. Son derece kolay, basit önlemler. Kasımpatlarınızı bu şekilde budadığınızda benimki gibi uzun yıllar yaşayan kasımpatılarınız olur. Bu benim köşedeki size fotoğraflarını paylaştığım beyaz kasımpatı çiçeğim. Çok güzel bir çiçek. Çok beğeniyorum ben bunu. Şu şekilde bakın, gübreyi bir küçük kürek yardımıyla aralara koyuyorum. Hiç Daha fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde koyun. Sulama ve yağmur ile onlar diplere doğru inecektir. Hepsinin üzerini şöyle 1-2 santim olacak şekilde örtelim. Zaten kuru yapraklarla da ben burayı donmasınlar diye beslemiştim. Ama yapraklar bu sene az yağmur yağdığı için çürümediler. Şimdi gübrenin altında kalarak daha iyi çürüyecekler. Bakın bir tane kasımpatının kökü bu şekilde açılmış. Şöyle yumuşak bir yere, burası biraz sert, şurası daha yumuşak. Şuraya şöyle saplıyorum. İnanın buradan da yeşillikler gelmeye başlayacak. Fideler gelecek. Çünkü o kuru bir dal değil, uykuya geçmiş bir kasımpatı dalı. Kökleri de sağlamdı. Evet, şöyle çiçekliğimi düzenledim. Gübreyle de örttüm. Solucanlar onları altlardan yiyerek solucan gübresine dönüştürecekler o yaprakları ve burası coşacak. Buraya başka çiçekler de ekeceğim. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.